Gençler, nasılsınız be?
Evet. İyiyiz şükür ya. Şükür.
Görmüyoruz ne zamandır.
Evet. E, görüşemedim. <laughs>
<laughs> Herkese merhabalar. Yepyeni video ile karşınızdayız. Biz böyle hayatın nasıl diyeyim e, sillesini yiye yiye, dükkanlar araya araya, <laughs> bulamaya bulamaya yaşamaya devam ediyoruz.
Neyin içinde ne var kızım?
Ee, bayağı ara açıldı yine.
Evet.
Bir ayı geçti zannedersem. Ee, ama e, dostlar biliyorsunuz yeni bir hayat, mücadele çetin. Efendim.
Anne dedi.
Doğru.
<laughs> Anne. Efendim.
<laughs> Dükkan arıyoruz. Bulamadık.
Yani e,
Yani insanlar cevap vermiyor. İşte ne bileyim.
biraz da akışa bıraktık aslında artık, anladın mı? Hani evet.
Hep yokuşa sürüyorlar falan böyle saçma sapan. Bilmiyoruz sebebi ne. İşte anlamadık. Yordu tabii bu bizi. Bulduğumuz dükkanların yok bacası yok, bilmem nesi yok falan filan öyle. Bir tane bulmuştuk, çok heveslendik. Neredeyse sözleşme aşamasına geldik. Bir, birden ses çıkmamaya başladı. Ne güzel dükkandı o ya.
Evet ya, harikaydı Lizbon'da, böyle merkezde tam falan efsane bir dükkandı ama gel gör ki iki <laughs> ay boyunca oyaladılar bizi.
Evet.
Peşlerinde koş koş koş, bugün cevap vereceğim, yarın cevap vereceğim, haftaya cevap vereceğim falan derken bir baktık zaten cevap vermedi.
Nasıl dükkan?
Vallahi şahane bir dükkan. Çok güzel, tam istediğim renkler, yani tam istediğim şey bu yani.
Yeri muhteşem, değil mi? Tertemiz bir de.
Evet.
Temiz de gir yani.
Aynen, hiçbir şey yapmana gerek yok.
Çok iyi.
Her şey hazır.
Lizbon merkez ama yani.
Evet.
Portekiz'in merkezi neredeyse burası. Ee, güzel dükkan.
Çok güzel. Yemek istiyorsun, hadi gel anneciğim burada.
Fiyatı tabii biraz daha yüksek.
Gel. Yap.
Ama gayet güzel.
Ay İlker çok güzel.
Zaten kekçiymiş daha önce de.
Evet, pud-, pudin, pudino ismi.
Bıcı bacı falan var arkadaşlar. Süper. Her şey hazır. Oda var. Orası da depo gibi. Çok iyi. Su bağlantıları, elektrik bağlantıları, her şey. Mahalle de çok güzel. Campo Ric, Lizbon'un en hareketli mahallesi. Bugüne kadar gördüğümüz en iyi, en hazır dükkan. Yerine göre de çok çok uygun fiyatı. Şimdi söylemeyeyim de <laughs> kaptırmayalım. Abi çok iyi değil mi dükkan?
İlker bir tamamdır yani.
Hazır yani abi.
Hazır, her şey hazır. Çok çok iyi.
Vera.
Merhabalar.
Merhabalar.
Şeyi sordum. Dışarıya masa atılabilir mi? Ee, belediyeden izin almanız lazım dedi.
Alırız.
Alırız inşallah.
Belediye bizim işimiz.
<laughs>
<laughs> Onun dışında da işte ufak tefek dolaşıyoruz, geziyoruz. E bir de bizim e, Setubal'de böyle artık böyle beş altı aile olduk Türk. E, çok güzel bir e, komün oldu ya böyle.
Ekip olduk ya, evet.
E, neredesiniz? Hadi gelin. Şuradayız. Parka gelin. Buraya gelin. İşte e, bu ay çok doğum günü vardı mesela. Bu yüzden de çok profiterol pastası e, <laughs> yaptım herkese.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Vera'nın da doğum günü yarın.
Üç.
Evet.
Hadi bakalım.
Bir daha. Bir.
Siz de şuna bak.
Şişti.
Balonla.
Aşkım.
Aşk.
Sevdin mi anneciğim?
Evet, çok güzel.
Aşk. Ay canımın içi.
Ah.
Bu yere de astı. Çok güzel.
<laughs> Ah.
Ay canım benim. Sevdin mi kızım?
Çok güzel bu.
<laughs> Vera.
Ee, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Vera.
Da, da, da. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Vera.
İyi ki doğdun Vera.
Gel.
İyi ki doğdun Vera. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Bravo. Üfle üfle üfle. Bak bunu da üfle. Bravo. Bunu da. Bunu da.
Oley.
Bravo. Alkış. Bravo kızım.
<laughs>
Sevdin mi?
Sevdim.
Sevmiş.
Şaka.
Güzel mi kızım?
Güzel.
Öpücük atar mısın anneanneyle dedeye?
Bu arada Teo Profiterol artık e, profiterolü pasta da yapıyor efendim. Gördüğünüz gibi e, Setubal'den Lizbon'a, Cascais'e, Sintra'ya servisimiz vardır efendim. İnanılmaz lezzetli olmuş. Reklam demem gerekiyor mu? Bu benim kendi şeyim ama.
Bu çok güzel bu.
Reklam.
<laughs> Reklam. Sukul diyelim, şey yapmasın şimdi.
<laughs>
Ee, olmadı dostlar. <laughs>
Ya olmadı. Bence iyi ki de olmadı aslında.
Evet. Üzgün değiliz, hiç üzgün değiliz.
Yok hiç değiliz. Tam tersi.
Tam tersi.
Çok daha iyi oldu aslında bu. Çünkü başka bir şeye yöneldik. Haftada iki onu başka bir oyun grubu gibi bir şeye gönderiyoruz. Ya gönderiyoruz derken hani benle beraber giriyor içeriye.
Evet.
E, bu onun ya buraya alışması ve ço- çocuklara alışması için çok daha iyi oldu. E,
E, dil çok önemli faktör zaten yani.
e, aynen.
E, o yüzden böylesi daha iyi oldu. Seneye gidecek şeye, kreşe. E, zaten bu kadar da koştur koştur üç yaşında gitmesi gerekiyor gibi bir şey,
Evet evet.
Açıyorum. Ama
Kesinlikle.
bilmiyorum ne kadar doğru hakikaten.
ben bu kapıyı açamam ki.
Birazdan açarız babacığım.
Açamazsın tabii ki güzel kızım.
Nasıl geçti?
Dışarıda var.
Anladım.
Dışarıda var.
Dışarıda bak suyunu çıkartıyorum Vera. Daha yumuşak bir geçiş oldu. Çünkü öbüründe hani çocuğu gerçekten böyle bıraktık, çıktık ve bize bir kabus oldu. Ee, ciddi travmalar yaşadı yani çocuk.
Evet evet.
Ee, kapıyı kapattılar ve e, anne yok dediler bir anda ve çocuk şok oldu yani. Ki biz bu kadar iç içe yaşıyorduk hani karavanda.
Evet.
Böyle bir ortamdan çocuğa birden <laughs> anne yok gelmeyecek gibi bir şey oldu. O yüzden hoş olmadı yani.
<laughs> Evet ya, ay canım benim.
Kötü bir e, süreçti bizim için ama bitti. Böylesi daha iyi oldu. Ondan sonra çıkma.
Ben de profiterol yapmaya devam.
O da profiterole devam. İşte evet, ben işime devam.
Ufak ufak öyle satıyorum. Ee, satmaya devam, dağıtmaya devam.
Aynen.
Ondan sonra Esra online işlerine devam ediyor. Öyle tıngır mıngır gidiyoruz be dostlar.
Evet, sessiz sakin. Hani şükür hani bir şey yok.
Sevenler. Hı hı. Evet evet.
Yani hani canımız sıkıldığı zamanlar tabii oldu. <laughs>
<laughs> Yani tabii canım oluyor.
Oldu oldu, çok oldu ama işte geçiş yavrum yani başka ülkeye geçiyorsun, kolay değil.
Evet. Formülü güzel çözdüm.
Masa.
Maşallah kızım.
Masa.
Şimdi işte Christmas Market hazırlığım var. Christmas Market'e katılacağım. Bir ay sürecek. Orada bir yer kiraladık.
Kiosk tarzı aslında, evet.
Ee, kiosk tarzı. Evet evet. Yani çok güzel. Christmas Marketleri bilirsiniz. Özellikle Almanya'da çok meşhurdur. Ee, burada da güzel geçiyormuş. Ee, burada da sürekli bir aksiyon, eğlenti var. Müzik de var az sonra.
Aa, ne güzel.
Hmm. <laughs> Afiyet olsun.
Gene bir parti.
<laughs> Yakaladım. <laughs>
Hello.
Dükkan arayışındayız. Bir yandan da e, bunlara da aklımız gitmedi değil açıkçası ama e, bunların süreçleri biraz uzun. Ruhsatının gelmesi falan filan bayağı uzun sürüyor. Gel yavrum. O yüzden e, yine de başvuracağız. Bir kenarda dursun. Bu renkler bana D J Camper'ı hatırlattı. Arabada hemen hemen yani akrabası. <laughs> Yemyeşil bir Setúbal sabahından günaydın. Bugün de çok anlamlı bir iş için belediyenin bir binasına gidiyorum. Bakalım inşallah güzel geçer. Bugün de çekiliş var. Ne çekilişi? İşte yerlerimizle alakalı çekiliş olacak. Pazardaki dağılımımız nasıl olacak? Onunla alakalı bir çekiliş. Bu arada Rui'yi bekliyorum. Rui kim? Portekiz'deki arkadaşımız. Portekizce olunca <laughs> tabii işler böyle çıtır çıtır hızlı hızlı çözülüyor. Biz daha çözemedik. Ben kursa başladım. Bakalım öyle A birde katır gibi yavaş yavaş ilerliyoruz.
Rui, how are you?
Good, you?
I'm excited.
Yeah?
<laughs> Yeah.
Where is the location?
Location is here. Thank you for all, Rui.
My pleasure. It's done. Now it's all up to you. But it's gonna be it's gonna be good.
Where are you going now?
Chop.
<laughs> E bunu kutlamayalım mı değil mi Rui ile? Müthiş bir yere geldik. Evet. Sandviç yiyeceğiz. Vay vay vay.
Ne koy? Hop, cheers. Wow.
Bakalım belki böylesi güzel olacak.
Evet, yani seyyar da olabilir, şey de olabilir. Gidiyor ya bir şekilde bir yolunu bulacak yani.
Yıllar önce Seyyar Holding diye bir belgesel programı yapmıştım.
Evet, hatırlıyorum. Neyi almayacağım?
<laughs> T R T belgeselde. Kendim şimdi Seyyar Holding oluyorum galiba. Bunu da şuralara bir yerlere koyayım.
Ben
Bayağı izlenmişti. O belgeselin logolarını falan biri almış. Kendine dükkan açmış öyle.
nasıl yani?
Bildiğim benim T R T'deki programın benim bizzat yaptığım logolar, K J'ler, geçişler falan.
Şaşırmadım, şaşırmadım ya gerçekten. Veracığım nereye?
Adam bayağı programın adını da almış.
Oh, ah mis.
Kendine dükkan açmış Türkiye'de bir yerde.
Abi bu nasıl, nasıl bir...
Seyyar Holding. Şimdi de öyle Montijo'ya geldik.
Montijo'da mıyız biz?
Başka mahallelerden, yani ilçelerden biri yavrum burası.
Evet.
Bir gezelim bakalım. İlçe mi, belediye mi artık neyse. Hadi bakalım bir bakalım nasılmış.
Bakacağız, göreceğiz.
Tejo Nehri'ne hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Oo, fotoğraflıksın.
Çok coşkulusun. Aa, hemen.
Yavrum, pek bir cacık yok burada.
Efendim? Yani gördüğüm şeylerin en, yani hani en sonda geliyor şu an burası.
<laughs> Evet. Hemen sıralamaya koy.
He, tak tak tak. Ama yok yani, evet çok.
Yani işte sakin bir yerleşim yeri. Çizik atmış olduk.
Evet, gördük. Aynen öyle.
Çentikledik.
Aynen.
Ha, evet işte sahili var, mahili var. Buradan da böyle kaya kaya denize girebilirsiniz. Rampa var. <laughs> Burada yemek merkadosu yavrum. İçeride şeye benziyor.
Çeşit çeşit.
Time Out markete benziyor. Keşfe devam. Kızlar, günaydın.
Evet. Günaydın. Günaydın.
Müthiş Montijo gezisinden sonra bugün de <laughs> o, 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 Oeiras'a gidiyoruz.
Evet. Aa, kaş kaş değil mi?
Kaş kaş değil, Oeiras.
Tamam.
O da olur.
Türkiye'den gidip gelen varsa biz de öyle. Biz giderken gelirken dostlarımız bir şey istiyor. Biz bir şey götürüyoruz. Ondan sonra onlardan bir şey rica ediyoruz. Müthiş bir böyle alver trafiği oluyor yıl içinde. <laughs> Şimdi evet evet.
İyi ki ama biliyor musun? Yoksa nasıl olacak o kadar uzak yol şey?
Bir günaydın.
Bir günaydın.
Bir günaydın ama.
Yavrum nasıl güzel bir yere geldik.
Çok güzelmiş ya.
Değil mi?
Hadi gidiyoruz Mamoş.
Bak bunları ateşlerlerse burada
Ay Asterix'le şey. <laughs>
hop devrilmesin bu. <laughs>
Ya çok şey değil mi? Çok böyle fışk.
İtalya'da vardı ya bir tane devriliyordu böyle <laughs> paket gibi pat pat pat. Orada uyu istersen. Bizimki hemen arkadaş buldu kendine.
Evet.
<laughs>
Aynı ne yaparsa aynısını yapıyor.
Aşkım benim ya. Dostlar teşekkür ederiz.
Oo. Teşekkür ederiz.
Yani e, özellikle isteklerimizi kırmadan.
Keyifli. Biz de afiyetle yiyeceğiz eklerimizi.
Şu anda
Sonunda eklere kavuştum.
afiyet olsun bize.
Kayboldum ya. Nerede var kız yani yengeç?
Kayalarda o.
Kayalarda siyah yengeç.
Vay be kefale bak kefale.
Nerede gördün? Aha.
De bak. Cahil cahil konuşuyorum. Yani bildiğimden söylemiyorum ama kefal oluyor genelde bu boylar.
Burada balık tutulur.
Şuradan dört tane kiralayalım mı? Bak orada jet skiler var. Dört, dört tane kiralayalım.
Atlayalım gidelim ya.
<laughs> Ve Vera Esra'nın arkasına biner. Birader oltanı niye getirmedin ya?
Burası burası bedava akvaryum.
Evet.
Ciao.
Ciao ciao. <laughs> Bay bay görüşürüz.
Bye bye.
Vera balina kuyruğuna bak. Yavrum tahtamı getirdin mi? Ben de yapacağım sörf.
Ay getiremedim ya.
Ütü yaptın yine dün akşam değil mi üstünde?
Evet.
Terbiyesiz.
<laughs> Masası olarak kullandım. Yoksa haklısın ya. Bir dahaki sefere getireceğim. Yapacak mısın?
Yapacağım yapacağım.
Tamam.